Aferin kızım. Çok iyi yapmışsın. Yani kocanı kendinden uzaklaştırmak için elinden geleni ardına komamışsın. Bravo sana.
Selam. Ne haber Müjgan abla?
İyi.
Aa. Ay neler dikiyorsun yine?
Saime'ye hamile elbisesi.
Ha.
Gördün mü başımıza gelenleri Sema? Biraz akıl ver de kafasını toplasın.
Ben en iyisi onu bu gece bize götüreyim Müjgan abla. Zaten Ali de yok, geç gelecek. Bu gece mesaidekilerin servisini o yapıyormuş.
Ay ne yaparsan yap. Beni dinlemiyor çünkü.
Hadi yürü. Daha alışveriş yapacağız. Hadi.
Hoşça kal anne.
Güle güle.
Hadi görüşürüz Müjgan abla. Ali görmesin en kıymetli şarabı.
Hiç açmasaydın Sema.
Aman sakla sakla nereye kadar?
Hem çocuğu rahatsız ediyoruz hem de şarabını içiyoruz.
Boş ver, ben onu alırım bir tane daha, anlamaz.
Keşke anlayan birini açsaydın. Bilirsin, bir kadehi bile zor içerim.
Ama bu gece içip kafaları bulacağız. Hiç anlamam. Hadi bakalım. Şerefe.
Biliyor musun? Bu evi bu kadar özleyeceğim aklıma bile gelmezdi.
Ay nesini özlüyorsun bu evin Allah aşkına?
Farkında değilsin değil mi? Farkında değilsin tabii.
Aman Elif. Sahiden iki kadehle sarhoş mu oldun yoksa sen?
O zamanlar ne kadar mutlu olduğumu anlayamamışım Sema.
Kızım sen aklını kaçırdın vallahi. Herkesin imrendiği bir hayatın var. Nesini özlüyorsun bu yaşantının anlamıyorum. Hatırlamıyor musun o pahalı alışveriş merkezlerine gitmek için 40 takla atardık. <laughs>
O bile güzelmiş. Ama mutluluğun bunlarla ilgisi yok.
Sen Yılmaz'ı hala atamadın değil mi kafandan Elif? Belli ki o da atamadı.
Yılmaz'la aramızda çok önemli bir fark var. O yaşadığımız aşkın farkındaydı. Kaybetmemek için her şeyi yaptı. O zamanlar bana zorba gibi görünüyordu. Bana elini uzattı Sema.
Tut elimi. Çıkıp gidelim buradan dedi. Ben ne yaptım peki? O kıçı kırık tezgahtarlık işini kaybedeceğim diye ödüm koptu. Tutmadım elini. Onu yaka paça attılar dışarı.
Elif ne olur üzme kendini bu kadar ya. Ne olur.
Onu kaybettim. En değerli şeyimdi. Kaybettim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.